Sevgili seyirciler, Magazin Dünyası programıyla yepyeni haftaya başlan. Evet sevgili seyirciler, Magazin Dünyası bomba gibi başladı. Evet sevgili seyirciler, yepyeni bir haftaya sım... Evet sevgili seyirciler, bandımızı izledik. Bu arada Tarkan'la ilgili de çok önemli bir haberimiz var. Tarkan. Evet sevgili seyirciler, tekrar stüdyodayız. Ee, Müslüm Baba yoğun. Sevgili seyirciler, Magazin Dünyası bomba gibi devam ediyor. Ee, ekranlara gelen bu görüntü. Sevgili seyirciler, e, program bomba gibi devam ediyor. Engin Bey, Tarkan'ın yeni imajı sakallı.
Çok yakışmış. Çok yakışmış.
Fransız mürebbiye gibiyim ha.
Hakikaten yani Tarkan hakikaten kendini...
Evet sevgili seyirciler, Altan gördüm, Bayda gördüm çiftinin aldığı kararı şimdi konuşacağız. Sevgili seyirciler, Magazin Dünyası devam ediyor. Biraz önceki konuyla ilgili Ozan Atıcı ve Hüseyin Cengiz Abazoğlu'nun şöyle bir açıklaması var.
Bu ne ya?
otuz yaşın üzerindeki kadınlar bikini... Evet, e, e, bu haberimizi gördünüz. E, haberimizin e, görüntülerini izlediniz. Şu anda bütün stüdyodaki e, hem yorumcularımız hem de konuğumuz Engin Bey. Şöyle al beni abi.
Ne göstereceksin merak ettim.
Şimdi bak, şimdi benim göbeğim yok değil mi?
Ne kadar... Evet.
Ee,
Şu takım elbise modelini göbeğim olsa giyseydim komik olurdu.
kuyruğun var ama.
Herkes bana küfrederdi ya da ne bileyim komik bakardı. Ama yani şimdi yer çekimine...
Peki bir şey söyleyeceğim.
E,
Göbekli adam takım elbise giymesin mi?
şimdi yer çekimine...
Göbekli adam giymesin mi takım elbise?
Bu arada kablolar mablolar üzerinden sark.
Çekimine maruz değil.
Şimdi e,
Bırak Cengiz, öyle mi diyorsun? elli yaşındasın Cengiz, bunu biliyorum. Ben daha çocuktum, gazetede ilk defilem vardı sene seksen dokuz. O zaman yirmi yaşındaydın. Kaç yaşındaydın diyorsun? elli iki mi diyor?
Bir şey söyleyeyim.
Çok ben üzüldüm. Cengiz Abazoğlu'nu ben severim.
O yüzden üzüldük ama.
İşlerini severim.
O yüzden kızdık.
Ama ne? Ya otuz yaşında da değilim.
bir izleyicimiz diyor ki Arzuman'ın bir...
Benim sağ olsun bana izin vermiş. Kelime anlamı bilmiyor bence.
Sevgili e, o, sevgili Engin Bey.
Bence ilk defa kadınlara
İl...
Evet, aynen öyle.
özellikle laf sokuşturmayalım.
Hepimiz arkadaşız ve
Bir
Ay.
kardeşiz yani.
duyurumu yapayım mı ben yine? TÜYAP'ta bugün satıştayım. Artemis standından süper zeki bir kadının über salak hikayesini alabilirsiniz. Öpüyorum hep.
Magazin Dünyası programı bugün de başladı sevgili seyirciler. Herkese merhabalar. Herkese...
İyi ki geldin saçlarınla böyle Pocahontas gibi yemin ediyorum.
Evet, Cengiz Abazoğlu'nun sevgili seyirciler e, sözleri dün programımızda tartışıldı. Evet sevgili seyirciler, tekrar stüdyodayız ve stüdyoda. Tekrar stüdyodayız. Hemen Ece Gürsel'e sormak istiyorum. Cemil İpekçi'nin bu olay yaratan e, ekibimize açıklamalarıyla ilgili e, sormak istiyorum. E, sevgili seyirciler, e, Ece Gürsel'in şu anda stüdyomuzda konuk olan... Şimdi Hülya Avşar'ın basın toplantısını izledik. Ne düşünüyorsunuz Ece Hanım?
Tempom düştü ya bir
Hazırım zaten iki gündür.
Evet, tempo düştü.
anda, o yüzden ben yoksa şey için söylemedim.
Ben kulağa bir şey mi söyleniyordu benim?
Haydi gidelim o zaman. Hadi gidelim.
Evet. Evet sevgili seyirciler, izledik e, bandımızı. Bu arada dün programımızda konuşmuştuk. Müslüm Gürses de hala yoğun bakımda e, sanatçı.
Değil yalnız, evet, bant yayınında diyelim.
Evet sevgili seyirciler, e, dün izledik O, o Ses Türkiye'de böyle bir olay. Evet, sahnelerin divası Bülent Ersoy'un açıklamaları sabaha karşı böyleydi ve e, evet, Kenan Doğulu ile ilgili iddialar geçenlerde de yine ortaya atılmıştı. İkili.
Magazin Aktüelite programı Magazin Dünyası bugün de başladı sevgili seyirciler. Herkese merhabalar.
Oltu taşına benzettim ben ama.
Yok yok, oltu değil. Oltu onun bir ismi var ama bilmiyorum. Telefonda sorarım, arada size söylerim.
Bir soralım, evet.
<laughs>
Eşimizi bir arayalım.
Yani sevgili seyirciler, Magazin Dünyası bomba gibi devam edecek. Tam Evet sevgili seyirciler, Magazin Dünyası devam ediyor. Evet, Magazin Dünyası'nda Hilmi Bey'i şöyle bir hatırladık ee, ve evet sevgili seyirciler, Magazin Dünyası devam ediyor ve bu arada evet Allah rahmet eylesin Cemil Özeren. Evet yeniden stüdyodayız sevgili seyirciler. Program devam. Evet sevgili seyirciler, hadisenin açık. Sevgili seyirciler, Magazin Dünyası bomba gibi neşeli, eğlenceli, kıpır kıpır. Evet sevgili seyirciler, e, Recep Bey'in kahkahalarını...
Biraz hiperaktif oldu. Ha bak genel bak. Bu genel oturuşum.
Evet. Şimdi mesela şöyle yayılıyoruz. Mesela dört, üç, iki, bir falan deyince ne yapıyoruz?
Bu genel oturuşum.
bir, iki, üç.
Ha bak böyleyim ben hemen.
Hemen böyle yapıyoruz hepimiz.
Bak bir de böyle poz veriyorum. Ama normalde şu olabiliyor yani. <laughs> Yayında fotoğraflarımı çekmişler internet siteleri.
Seyirciler, Meral Okay'ın anma gecesine gideceğiz. Onun dışında e, Cengiz Abazoğlu'nun merakla beklenen
Yani e, hallediyoruz öyle
Bak beni genel alırken haber verin.
konuşarak dediniz.
<laughs> Yakalandım.
konuşarak yani
Evet, Magazin Dünyası devam ediyor sevgili seyirciler. Dün akşam uçan bilginiz var mıydı bu konuyla ilgili ya da bu konunun detayları nedir? Evet, saçlarla ilgili bandımızı. Sevgili seyirciler, kanser tedavisi e, görüyoruz konuşmaya.
İzleyelim.
Kuzum kuzum.
Sevgili seyirciler, Cengiz Abazoğlu'nun açıklaması. Yani burada haklılık payı var bence.
Ben hiç eleştirmedim.
Ne diyorsunuz Güney Hanım?
Sakil olmak da hak.
Yani herkes
Sana hak veremiyoruz yine her zamanki gibi, ne yapalım?
Bence şu anda...
yani her insan.
Sevgili seyirciler, herkese merhabalar. T V M ekranında Magazin Dünyası bugün de... Evet sevgili seyirciler, Magazin Dünyası devam ediyor. Bu arada Sezen Aksu'nun... Evet sevgili seyirciler, Magazin Dünyası bomba gibi devam ediyor. Ee, ve bu arada... Evet, Karadayı dün akşam nefesleri kesti.
Daha çok eleştiriyoruz ama o inandırıcılık da geçiyor tabii insanlara.
Geçiyor. Evet, Muhteşem Yüzyıl'dan da bahsettik. Halit Ergenç'ten. Evet sevgili seyirciler, dün e, Uçan Kuş'ta...